Dayı, bir insan buna niye uğraşır? Bunu niye yapar? Neden? Otur o 3D asset yap oyuna moyun. <laughs> Ya dayı. Ben bunu fark etmedim. Ben bunu <laughs> görmedim.
<clears throat> Merhabalar. Tekrardan ben bildiğiniz üzere Orta Doğu Ferdi. Yani namı değer Elegans. Bugün sizlere tarlada sıçmanın zor yanlarını, inceliklerini ve yani en rahat tarlada nasıl sıçabileceğinizi, onun gibi konuları ele alıp değineceğiz bakalım inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi bizler 21. yüzyılın modern çağında yaşadığımız için artık Alaturka tuvaletleri kullanmıyoruz. Klozetler, yani genel olarak insanlar klozetleri tercih ediyor. Tabii ben de yaklaşık 7-8 senedir bir site çocuğu olarak klozet dışında ben şahsen götümü başka yere koymuyorum. Tabii mevsimlik işçilerin halini anlıyorum. Ben de mevsimlik işçiyim. Yani yömye ile tarlada çalışmak gerçekten her şeyden önce oranın tuvalet sıkıntıları var. Yani bir akşama kadar çalışmak yetmiyormuş gibi bir de insan düşünüyor yani. Gerçekten çok düşünüyor. Ulan ben nereye sıçacağım? Buralarda. Yani bazı tarlalar var. Ciddiyim bak, bazı tarlalar var. Etrafında ağaç yok, bir şey yok. Bozkır amına koyayım. Anadolu yani. Bozkır. Adam bir yere gidemiyor yani. Bir yere nasıl sıçayım diyor. Ortalıkta yani şimdi affedersin dalda aşağı açamaz şimdi adam. O yüzden size bazı püf noktalarını ve zorluklarını anlatacağım tarlada sıçmanın. Ben şahsen çok olaylar yaşadım. Tarlada sıçmakla ilgili bir sürü hikayem var benim ama bunları benim kişisel özelime girdiği için bunlara şu anda anlatmak istemiyorum. Belki ileride bir samimiyet olursa anlatırım yani. Peçete. Abi tarlaya gittiğimizde kesinlikle tarlaya çalışmaya gittiğimizde yanımızda kesinlikle ama kesinlikle peçete bulundurmalıyız. Hani bir iki yaprak olur ya da küçük paketler olur. Yani bakkallarda var, 2-3 liraya bulursunuz. Bilmiyorum şu an fiyatları ne, 5 lira falan da olabilir de.
Ver beni arkadaş, bırak sen şeyi. Ya. Ver beni. Serkan. Ya böyle bir paça, böyle mi ölçü alınmış? Böyle mi çıkarmışlar terbiyesizler ya? Ayıp ama ya. Hakikaten ayıp. Gırgır değil ya. Ayıptır arkadaşlar, böyle paça mı olur ya?
Yani kesinlikle ama kesinlikle peçetenin bulunması lazım. Çünkü gidiyorsun herhangi bir köşeye, tamam güzel bir yer buldun, güzel bir mekan, sıçmak için ideal bir mekan. Sıçıyorsun orada. İşin bitiyor. Her şey çok güzel. Etrafına bakıyorsun. Cebine bakıyorsun. Peçete yok. Orada bir siteme düşüyorsun. Ne yapacağım ben? Etraftaki çalı çırpıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Olmaz. Benim kuzenimin bak bir hikayesi var bununla alakası. Onu anlatayım size. Onun özeline göre ama tanımadığınız için sıkıntı yok. Kuzenim bir gün tarlada sıçarken elinde eldivenini unutuyor. Elinde eldivenle sıçmak da nasıl bir fanteziyse de bilmiyorum ama adam peçete vesaire taş maş bulamadığı için, yani normalde taşla da silinebilir ama çok bir temizlik şeyi yapmaz yani, önermiyorum fazla. Bir de götünüzü de tahriş edebilir yani. Adam ısırgan otu. Çok kötü bir şey abi ya. Eliyle oradaki ısırgan otlarını alıyor. Normal herhangi bir ot zannediyor. Ve ısırgan otuyla göt deliğini siliyor. Acayip zor bir şey amına koyayım. Çocuk öğlenden akşama kadar onun acısını çekti. Sizin de böyle sıkıntılar yaşamamanız için özellikle doğulu mevsimlik işçilere sesleniyorum. Kürt kardeşlerime sesleniyorum. Şahsen ben de Kürdüm. Yani lütfen tarlaya giderken peçete alın yanınıza ya da hani daha uygun bir ortamdaysanız eğer bir bidon gibi bir şey varsa ve suyu herhangi bir yerden tedarik edebiliyorsanız bidona kesinlikle su koyun, öyle gidin sıçmaya. Yoksa sıçtıktan sonra çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Şahsen ben çok yaşadım. Yani taşla silmek acayip kötü bir şey. Herhangi dalı çalı çırpıyla, yaprakla silmek, bunlar gerçekten zor şeyler yani. Yapmayın bunlar arkadaşlar. Peçete götürün amına, o kadar pahalı bir şey değil yani. Rahatınızı düşünün. Bir arkadaşım vardı tarlada. Çocuk sitede büyümüş. İlk kez yani bir tarlaya falan geliyor. Çocuk dedi ki ben nereye sıçacağım? Kardeşim dedim. Hemen <clears throat> dağın arkasına atla. <clears throat> Yakın bir yerde. Oraya geç, orada sıç. Ben seni izlemem yani, merak etme kardeşimsin dedim. Çocuk dedi ben sıçamam dedi. Kardeşim ne yapayım amına koyayım, elimle tutayım mı falan yani. Dedi ki bana klozet gibi bir şey lazım, ben oturamam yere, yapamam dedi falan fistan.
Çocuğa kartondan klozet yaptık amına koyayım ya. Kartondan çubuk mubuk şey yaptık. Klozet yaptık. Çocuğu sıçırttık. Anasını satayım. Nasıl bir kelime bu? Sıçırttık ne amına koyayım ya. Ya arkadaşım. Hiç mi Alaturka'da sıçmadın sen? Hep sitede mi büyüdün? Hep klozette mi sıç? Tamam bak klozet güzel bir şey. Çok rahat bir şey. Ben de seviyorum. 7 senedir site çocuğuyum ben. Çok güzel bir şey yani klozet. Ama abi zorunluluk, mecburiyet halinde eğileceksin yani. Yapacak bir şey yok. Hani tabii tehlikeli şeyleri de var tarlada sıçmanın. Şimdi sadece bir canlı olarak sen orada yaşamıyorsun. Oradaki efendime söyleyeyim yılan olur. Yani affedersiniz taşağınıza saldırır falan. Kertenkele olur götünüze kaçar vesaire. Böyle yaratıklar da var. Bunları da göz önüne alarak onu yapmalıyız. Tarlada sıçmanın çok zorlukları var arkadaşlar. Bir o kadar da püf noktası da var ama bunu bilene yani bunu yapmak isteyene bilemiyorum artık yani. Zor bir şey.
13 damla gözyaşını saydım. Allah'ına kitabına sövüp saydım.
<clears throat> Tarlada abdest almak. Dindar kardeşlerimiz gerçekten bu konuda da çok zorlanıyor. Bazen su bulamıyor, teyemmüm şey yapıyor yani toprakla abdest alıyorlar. Onlar da çok zorluklar yaşıyorlar. Onun dışında <clears throat> tarlayla ilgili ne söyleyebilirim? Her tarlada öyle değil ama şimdi. Bazı tarlalar var. Çok teşekkürlerimizi sunarız böyle tarla sahiplerine. Adamlar tuvalet yapmayı akıl etmiş amına koyayım. Yani ne kaybedebilirim ki demiş. Şöyle iki tahta çakmış, bir çukur kazmış. Çok kolay bir şey aslında. Yap yani. Her yaz işçi çalıştırıyorsun. O adam gidip yani daldaşağını ortada açmak zorunda kalmasın amına koyayım. Şimdi sadece tarlada erkekler de çalışmıyor bak. Erkeklerin çok kolaylıkları var. Hemen gidiyor, açıyor, fış fış fış, bitiriyor, geliyor. Ama bayan işçilerimiz var. Hep yanına bir kişi alıyor. Yani etraf güvenli değil ya. Çalıştığın iş arkadaşlarına ne kadar güvenebilirsin değil mi? Ben şahsen bu vakaları duydum. Yani sarkıntılık eden sapıklar olan var yani. Akıl almaz bir şey. Ya kardeşim bırak. Yani ama işte herkes öyle düşünmüyor. Sen ben gibi herkes düşünmüyor. Adam diyor fırsat bu fırsat amına koyayım. Hemen daha arkasında işimi göreyim geleyim bari. Ses de çıkaramaz falan vesaire derken orada iş bitiyor işte.
Bunların olmaması lazım. Ülkemizde 21. yüzyıldayız. Ekonomisi en yüksek ülke olarak bakın söylüyorum. Askeri konuda, her konuda, hastane konusunda, her bir konuda biz üst seviye olarak bizim bu tarlada çalışan insanlarımıza artık bir destek sunmamız lazım. Devletimizden ben böyle bir destek talep ediyorum. Lütfen rica ediyorum. Rica ve arz ediyorum. Tarla sahiplerine zorunluluk gelsin. Her tarlanın başına kötü de olsa, küçük de olsa, büyük de olsa bir tuvaletin yapılması lazım. Ben bu konuda çok şikayetçiyim arkadaşlar. Gerçekten çok şikayetçiyim. Üzülüyorum. Yapacak bir şey yok yani. Gerçekten üzülüyorum. Mektup yazarım mektup, üzerini pullamam. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Öyle işte. Yaşam tabiatın kanunu arkadaşlar. Her yerde güzel bir sıçma fırsatı yakalayamayız biz. Ben çok üzülüyorum. İnsanların tuvaleti yok. Ben bak halime çok şükrediyorum ya. Evimde klozet var abi. Daha iki tane tuvalet var. Alaturka var. Bakın çok dindar arkadaşlarımız için yapmışlar. Adamlar taharet alıyor, şey yapıyor, fış fış yapıyor, şey yapıyor yani, anladınız. Klozet var bak, benim gibi rahatına düşkün insanlar için onu da yapmışlar. Ben gerçekten çok şanslıyım bu konuda. Ama şimdi eski evlerde yaşayan insanlar var. Bazılarında tuvalet yok. Tuvalet dışarıda mesela. İnanın köye gittim.
And if you see Dr. Breen, tell him I said, fuck you! <laughs>
Köyümü söylemeyeyim şimdi. İlerleyen zaman samimiyet olduğu zaman söylerim. <laughs> Neyse. Köye gittim. Amcam, dayım, yok aynen dayımların evine gitmiştim. Gece 1-2 sularında çişim geldi. Çıkayım bir lavaboya gideyim dedim. Kapıyı açtım. Tuvalete gittim. Saat 3 olmuştu. Tuvalet dağın başındaydı. Tuvalet gerçekten bak dağın başındaydı. Gittim tuvalete kadar bir sefer düzenledim. Fener aldım elime. Şöyle fener aldım taşıdım. Fenerle büyük bir sefer düzenledim. Gittim tuvalete vardım. Çişimi yaptım. Zaten yolun yarısında da kaçırmışım amına koyayım. Neyse. Geri döndüm fenerle evime kadar döndüm. Dayımın evine kadar döndüm fenerle. Eve geldiğimde tekrar tuvaletim geldi amına koyayım. Ulan bir insan niye o kadar uzağa tuvalet yapar arkadaş? Adam gidip sıçıp gelene kadar tekrar sıçası geliyor adam. Tekrar geliyor yani. Ya niye bu kadar uzağa tuvalet şey yapıyorlar? Tamam koku vesaire falan fistan da. O kadar da uzağa manası yok yani. Evin yanında olsun ya da evin 10 metre ötesinde olsun. Adam 1 kilometre öteye koymuş tuvaleti arkadaş. Böyle bir şey olamaz ya. Tabiatın kanunu arkadaşlar. Herkes şanslı doğmuyor bu dünyada. Kiminin tuvaleti var, kiminin tuvaleti yok. Millet teknoloji üretmiş arkadaş ya. Millet o kadar rahatına düşkün ki elin Japon'u üretmiş tuvaleti, kendi fırçalıyor amına koyayım ya. Kendi fırçalıyor götünü ya. Adam o kadar rahatına düşkün anasını satayım. Biz daha burada kalkmış tarlada sıçmanın kolaylıklarını tartışıyoruz. <clears throat> Yararlı bir şeyler konuştuysam ne mutlu bana. Vesselam. Hayırlı günler dilerim.